Ben dedi sen doğduğunda dedi göbeğini dedi boş bir araziye gömdüm dedi. Kaderiniz boş araziye müteahhit firmanın ne yapacağına bağlı. Toplamda alacakları sevap puanı kaç olur?
Birinci turda dört evetle geçtik. Ee, ilk hikayemiz bir imamın hikayesiydi. Ee, on yıldır sahne sanatlarıyla uğraşan bir imamın hikayesini anlattık sahnede. Ve e, Necip Fazıl'ın bir cümlesiyle bitirdik. Olduğu kadar olmadığı kadar dedik. Ve olduğu kadar olmadığı kadar devam ediyoruz.
Minareden indi, yarışmaya gitti. İmam stand-up yaparsa cemaat falan. <laughs> Dedim ya, alo Diyanet'i aramışlar. Bizim demiş on sene önce nikahımızı imam olduğunu söyleyen biri kıyıyordu. Şu an kendisi sahnede soytarılık yapıyor. Bizim nikah düşmüş olabilir mi? <laughs> Düşmüştür herhalde yani, ne bileyim.
Yarı finale nasıl hazırlandık? Aslında yine Türk insanını takip etmeye, onları incelemeye devam ettik. Biz storyteller dediğimiz hikaye yapıyoruz. Yani anlatan adam e, sahnede oluyor. Biraz başkasının hikayesi, biraz bizim hikayemiz ama hep güzel hikayeleri sahnede anlatmaya çalışıyoruz. Üçüncü turda da yine güzel hikayeler paylaşacağız.
Gök gürlüyordu ve e, şimşek çakıyordu. Bir tane serçe ayaklarını böyle gökyüzüne doğru kaldırmış. Tir tir titriyordu. Ormandaki bütün canlılar yanına gitti. İçlerindeki en kallavi olanı dedi ki hayırdır birader ne yapıyorsun? Serçe dedi ki gök gürlediğinde ve şimşek çaktığında gökyüzü üstünüze düşecek diye çok korkarım. O esnada gökyüzünü ayaklarımla tutmaya çalışırım. Ve o esnada yüreğimden kırk kantar yağ erir dedi. Dediler ki sen kendin kaç gramsın ki yüreğinden kırk kantar yağ erisin? Serçe dedi ki herkesin yüreğinin büyüklüğü kendine göredir. Efendim bu salondaki ekranları başında bizi izleyen yüreği büyük insanlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Eyvallah. Acun abi nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben bu şansı bir daha yakalayabileceğimi düşünmüyorum. Ee, stand-up'ın da böyle çok enerjik bir durum olduğunu, sinerjiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Böyle hani aşağı doğru inip böyle bir daha çünkü elinizi sıkamayacağım. Finale çıkarsam ama tanımam zaten. Hani inip de bir elinizi sıksam hani mümkün müdür böyle bir en azından?
Tabii ya, ne demek?
Teşekkür ederim ya. Bir alkış alabiliyor muyuz acaba?
Hayır, a, kimi alkışladılar şu anda?
Sizi?
Beni.
Tabii ki efendim. Sizin elinizi sıkacağım. Bu büyük bir şeref.
Estağfurullah ya, ayıp ediyorsun şu anda.
Çok teşekkür ederim.
Mahcup ettin.
Bebeğiniz hayırlı olsun efendim.
Teşekkürler.
Murat Bey çok teşekkür ederim. Elinizi sıkayım Esen abi.
Hadi.
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, süper.
Şimdi bir, bir de gaz alkışı alabilir miyim çıkmak için? Teşekkür ederim Acun abi.
Bravo!
Arkadaşlar bizim e, işin ana teması seyirci, dinamo seyirci. Siz olmadan bizim burada olmamızın bir anlamı yok. Tabii <laughs> bizim işimizin en önemli unsuru e, seyirci. Seyirci olmadan biz bir şey yapamıyoruz ama seyirciye de gaf yapmamamız lazım. Geçenlerde Eskişehir'de bir yerde oynuyoruz. Güzel bir kültür merkezi. Böyle mimarisi de değişikti.
Birkaç saat önce gittim salona, güvenlik görevlisini gördüm, dedim ki neresidir burası? Böyle çok değişik duruyor. Abi dedi burası dedi kilise olarak inşa edildi. Daha sonra da seksenli yıllarda böyle bir sinema salonu olarak kullanılmaya başladı. Böyle dedi hani müsteşem filmlerin oynatıldığı salon olarak da kullanıldı. Sonra da tiyatro salonuna döndü. Şimdi gaza geliyorsun, hani sahneye çıkacaksın, dedim seyirciye bir sorayım. Başladı oyun, dedim salonu tanıyanınız var mı? Bütün erkekler el kaldırdı. Ses yok. Dedim salonun mimarisi işte kilise olarak inşa edildi. Daha sonra böyle müsteşem filmlerin oynatıldığı salon olarak da kullanıldı dedim, ağzımdan çıktı. Şimdi abi sevinçle el kaldırmış. Eh tanıyorum ben. Eh. Yenge var yanında. Yenge dedi Faruk nereden tanıyorsun? Şimdi ne diyeceksin o saatten sonra? Ya işte önünden geçiyorduk, lokantada yemek yemiştik. Cuma günü namaz kılacaktık, her yer doluydu. Şeyde kıldık, kilisede kıldık. Şimdi o saatten sonra kıvırabilme şansınız kalmıyor. Ama tabii bir buçuk saatlik oyun bir buçuk gün gibi sürdü. Burası biraz daha zor. Ben e, sanki biraz böyle alkış mı istiyorum sanki, bana mı öyle geliyor ya? Geçenlerde şeye gideceğim, e, tıp, tıp fakültesi tıp bayramına. Babam liste hazırlamış, hastalıklarını tamamen sıralamış. Diyor ki oraya gidince doktorlara bir sor dedi. O kadar da inanmıyor. Benim yeğenim var bir tane, yirmi beşli yaşlarda yeni bitirdi şeyi, e, tıpı. Ona da inan, inanmıyor ama ben de e, aslında bir ara inandım ve sıkıntılı olduğunu öğrendim. Aramızda tıp okuyan var mı ya da tıp mezunu olan var mı? Hiç mi yok? Ölsek yalan söyleme, sen <laughs> doktor değilsin. Yaşın on altı. Var mı aramızda? Yok. Bu tıpta altıncı sınıfa gelinince hocalar şey mi diyor acaba, hani ailenizdeki en irice olanı seçin kobay olarak, ilaçları onun üzerinde deneyin. Benim yeğenim beni seçmiş. İlaçları üzerinde diyor. Midem yanıyor öyle böyle değil. Rezillik yani, çok kötü yanıyor. Amca dedi bunu iç geçer. İçmeye başladım. Dördüncü günü, beşinci günü. Baktım başım dönüyor. Düşeceğim yani, bayağı toprağa bakıyor gözüm. Bir ara kan beyne gitti herhalde. Açtım prospektüsü okuyorum. Neye iyi gelir? İşte mide yanması, reflü, gastrit. Yan etkileri, mide yanması, reflü, gastrit, baş dönmesi. Aldı başına gidiyor, dedim nedir bu dedim ya Allah aşkına. Dedi amca dedi olmadı rezene falan iç dedi ya da dedi bir doktora git dedi. Ya tıpçı bu yani. Doktor, doktor doktora öneriyor. Sonradan midenin aslında rahatsızlığının psikolojik bir rahatsızlık olduğunu anladık ve çıktık. Oradan da şey geçeceğiz. Aslında bu hikayeyi anlatmak istemiyordum ama anlatacağım Acun abi. Ee, Ankara'dan çıktık, İstanbul'a gidiyoruz. Pendik'e kadar getirdi bizi hızlı tren. Pendik'te indik, şeye bineceğiz. Kadıköy hattına bineceğiz otobüse. Yani otobüse bineceğiz çünkü Pendik'ten Kadıköy'e taksiye binersek servet yazıyor. Ee, problem var bu anlamda, siz daha iyi biliyorsunuz. Otobüs geldi ama içinde insanlar birbirlerinin ağzındaki nefesle böyle e, şey alıyor, oksijeni <laughs> alıyorlar. Yani çok sıkıntılıydı. Dedim ya ne yapacağız? Arkadan bir engelliler otobüsü geldi. Engelliler aracı yazdı. Şimdi beynime kan gitmediği için anlatıyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın sakın. Dedim acaba dedim yani engelliler mi biniyor sadece araca? Hani biz vaktimiz de yok, gideceğiz de. Arkadaş var yanında, abi dedi çarpılıp bin dedi ya. Yapacak bir şey yok. Abi çarpıldık, bindik, içeride herkes normal.
Şoför bakıyor gözümün içine. Dedi ki hani hayırdır, hem sakatsın hem normal akbil basıyorsun. Nedir? Dedim valla demin çarpıldım, hani yapacak bir şey yok. Bindik, yazık teyzenin biri yer verdi bana. Kadıköy'e kadar çözülemedim yemin ediyorum. Kadıköy'de çözüldüm ve e, o esnada şeyi anladım. Engelin aslında elde, ayakta, gözde, kulakta değil de kalpte olduğunu anladım. Buradan bütün engellerin ellerinden, ayaklarından öpüyorum efendim. Oradan, oradan vapura bindik. Bu martıları hamur işine nasıl alıştırdınız siz? İstanbul'da. Yani kıymalı börek yiyen martı mı olur ya? Bak samimi söylüyorum. dokuz on beşte kalkan vapur var. dokuz on beşte kalkan martı var. kırk kilo martı mı olur ya? kırk kilo martı. Çok şaşırdım. Adam atıyor havada, o kapıyor, çayı versen çay içecek yani, o dereceydi. <laughs> Enteresan bir durumu vardı. Sonra şeyin e, geminin kenarında bir yerde böyle bir yazı gördüm. E, bir demire yazmışlar. Diyordu ki kaybedeceğini bile bile neden mücadele ediyorsun dediler. Öleceğini bile bile yaşıyordu insanlar ama farkında değillerdi. Bozmadım diyor Özdemir Asaf. Arkadaşlar bugünkü mesajımız ölüm olsun. Ölüm güzeldir. Öyle olmasaydı ölür müydü peygamber? Sizi var edip bir güzellik sunan en güzele emanet olun. Kalbinizin sahibine emanet olun. Şems öyle diyordu. Olduğu kadar olmadığı kaderdir. Ben olduğu kadar anlattım bu akşam. Olmadıysa kader diyorum efendim. Yüreklerinize sağlık. Sağ olun. Eyvallah.
Evet. Selçuk için evet diyenler bire, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Eser.
Ya Selçuk, e, diksiyonun, konuşma şeklin, edebi bilgin, entelektüel bilgin hepsi çok yerinde, çok güzel. E, çok akıcı konuşuyorsun, dinlemesi büyük bir keyif. Hikayelerin mizah dozu düşüktü.
Hı hı.
Yani burası da zor bir sahneydi ama e, şakalar zayıftı.
Evet.
Yani hem dikkat et zaten seyirci de sana bir ısındı. Hani azıcık bir daha komik olsa hemen alkışlayacak, eşlik edecekti.
Hı hı. Almam lazım. Evet, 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 evet. Evet.
Tek sıkıntı o yani. Onun dışında bu işi çok daha iyi yerlere götüreceğinden ben çok eminim yani.
Eyvallah.
Yüzde yüz ben de katılıyorum Eser'e.
Tebrik ediyorum.
Normal şartlarda mesela e, espri evet e, dozajı düşük ama başka biri olsaydı seyircide böyle homurdanma başlardı.
Kalbinizi gerçek sahibine
Sende gerçekten e, bir enerji, bir aura var. Sempatik bir insansın. Seni dinlemek istiyorum yani ne anlatacağını, bir sonraki hikayenin ne olacağını merak ediyorum. Sıradaki şeyin ne olacağını merak ediyorum. Doğru bir setup'ta, doğru bir kurgu, doğru bir işte ne bileyim akış senaryoyla e, bence sen bu işin altından hakkıyla kalkarsın.
Eyvallah. Bir şey demek istiyorum. E işte aslında e, kategori olarak ayırdığınızda o çıkıyor. Yani stand-up yapıyor mu Selçuk Kızıldağ? Yapmıyor.
Dediğim gibi e, storyteller yapıyor, yani hikaye anlatıcısı. Hikayesi bazen acıklı oluyor, bazen komik oluyor. Ama çok komik olmuyor maalesef. Ben o çizgiyi bozmak istemiyorum. Yani o standartla gitmek istiyorum. E, o yüzden belki de eksiklik olmuş olabilir.
Ha, onu bilemem tabii. O, ondan eser daha iyi anlar tabii.
E, arkadaşlar haklarını helal etsin.
Ya işte o zaman ya anlatış şey, o zaman hikayelerini daha ilginç hale getirmen lazım.
Hı hı hı.
Yani ikisi açısından da fark etmez. Çok acıklı şeyler de anlatabilirsin. O zaman finali çok güçlü, yani hikayelerin finalini çok güçlü hale getirirsin.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani şaşırtıcılık da yok. Yani hep böyle ne güzel anlatıyor var.
Aynen.
Aa yok hikayede. Yani illa bu komediden de olmayabilir yani.
Hı hı.
Daha meddah tarzı bir şey oluyor.
Evet.
Evet.
Yani öyle bir şey söylüyorsun değil mi?
Evet.
Yani me- meddahlık oluyor aslında.
Evet.
Çünkü başta anlattığın kuş hikayesi de, Şems'le bitirdiğin kalp hikayesi de aslında ikisi de çok samimi, çok derin ve gerçek hikayeler.
Hı hı. Aynen.
Şimdi komedinin içine bunu katınca başka bir tarz olmuş oluyor aslında.
Aynen.
Tam meddahlık oluyor, hikaye anlatıcısı tam.
Aynen.
Hızlanmışsın, güzel.
Evet, evet.
Ee, daha hızlı ve daha enerjisin.
<laughs> Teşekkür ederim.
İlk seferinde konuşmuştuk bunu çünkü.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Vallahi yani ben bayılıyorum sana sahnede. Çok da yakışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Güzel de evet birazcık düşüktü ama salondan çok etkilendiğine eminim. Umarım iyi bir puan alırsın. Sen benim gerçekten favorilerimden birisin yani.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, yüzdemizi alalım. Bakalım Selçuk'a yüzde kaç evet demiş.
Çok teşekkür ederim efendim.
Vallahi ayağına sağlık, renk kattın.
Allah razı olsun.
Yani bu şu çok zor bir şey biliyorsun. Her turda yeni bir e, gösteri sahneleyebilmek.
Tabii ki.
E, Stand-up'ta çünkü bir gösteriyi olgunlaştırıp devam ettirmek e, normal olanı. E, biz, ben seni gönülden tebrik ediyorum. Çok sempatiksin gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah iyi günler seni bekler.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.
Hoşça kal.
Hayırlı akşamlar.